Şimdi o Erzurum'daki e, kongrenin hemen öncesindeki istifa olayından birkaç gün önce beş Temmuz akşamı, daha kongre henüz toplanmamış ama hazırlıklar var. Şimdi beş Temmuz akşamında şöyle bir e, şey var, diyalog var. İşte Mustafa Kemal Paşa var, Rauf Bey var, Kazım Karabekir var, Erzurum Valisi var, Mazhar Müfit var, Kazım Dirik var.
Evet.
E, bunlar e, aralarında e, işte ne, gene bir sohbet, neler yapılabileceğini konusunda e, tartışılıyorlar. Orada Mustafa Kemal Paşa'nın çok önemli bir şeyi vardır. E, muhataplarına şöyle bir şey söyler. E, der ki arkadaşlar, bir hareket, bir mücadele içine giriyoruz ama bu mücadelenin bir lideri olması lazım ve kim bu mücadelenin lideri olsa e, olacaksa diğerleri de onu e, bundan sonra e, kararlarına tabi olacakları konusunda söz versinler diyor. Ve oradaki bulunanların hepsi ortak olarak beş Temmuz bin dokuz yüz on dokuz akşamıdır bu. Lider sensin diyorlar. Lider sensin. Ve e, bu önemli bir şey aslında. E, çünkü hepsi de biliyor ki e, tabii e, hepsinin nitelikli insanlar. Yani kurmay subay, işte e, diğer taraftan e, sivil olanlar da e, nitelikli insanlar. Ama biliyorlar ki e, en aralarındaki en yetenekli olan ve bu işi başarabilecek e, kapasitede olan Mustafa Kemal Paşa. Dolayısıyla lider sensin dedikten sonra e, bilahare istifa olayından sonra Kazım Karabekir gelip ben ve kolordum emrinizdeyiz paşam şeklinde e, Mustafa Kemal Paşa'ya bu sözü ifade ederken birkaç akşam önce zaten lider sensin diye kabul etmişti. E, yani e, burada e, şey önemli tabii. Tek merkezden e, yürütülmesi ve bunu e, yürüten kişinin de e, gerçekten böyle bir kapasitesinin olması e, son derece önemli.